Günümüzün ekonomik şartları ağır. Her geçen gün daha da zorlaşıyor. Bir öğün sıcak yemek bile artık gençlerimiz için lüks oldu. Hayat şartlarını biliyoruz. Geçimin zor olduğunu biliyoruz. Sofraların küçüldüğünü biliyoruz. Biz de bu yükü hafifletmek adına gençlerimiz için ne yapabiliriz diye Kepez Belediyesi olarak sürekli sizleri düşünüyoruz. Öğrencilik yıllarımızı da hiç unutmadık. Sizlerin dertlerini çok iyi biliyoruz. Derman olmaya da gayret ediyoruz. Biz bu yola çıkarken şunu söyledik. Kepez'de bir kişi yatağa aç girmesin dedik. İşte bugün bu öğrenci kent lokantası hep birlikte üreten, hep birlikte paylaşan bir anlayışın eseri. Gençler, bu kapı, bu sofra sizin için, gençlerimiz için, Türkiye'nin geleceği için, bu kentin geleceği için size her zaman açık ve biz burada hep beraber birlikte çalışacağız, birlikte paylaşacağız. Kepez'de sofralar bereketli olacak, umutlar güçlü olacak, gençlerin yüzü gülecek, yarınlar aydınlık olacak ve biz Kepez Belediyesi olarak her zaman yanınızda, yanı başınızda olacağız. Çünkü bu kent gençleriyle var olacak. Siz varsanız bu ülke güzel olacak. Hepinize teşekkür ediyorum. Herkese sevgi ve saygılar sunuyorum.
Burada bugün ekstra bir mutluluğu yaşıyorum. Öğrenci Kent Lokantası'nın açılışını yapacağız. Tarihte Kepez'de bir ilk. Bu ilgi bize yaşatan Kepez Belediye Başkanım Sayın Mesut Kocagöz'e teşekkürlerimi iletiyorum. Sağ olun, var olun başkanım.
75 liraya böyle bir hizmet, bu kalitede, bu titizlikle yapılan hizmet çok önemli. Kepez Belediye Başkanımız Sayın Mesut Kocagöz'e böyle bir imkanı öğrencilerimize, gençlerimize ve mahalle sakinlerine sağladığı için çok teşekkür ediyorum.
Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Bu ekonomi sıkıntısında Mesut Başkan'ı kutluyorum. Her konuda kutluyorum.
Yemekler çok güzel, hem ucuz fiyatlı. Öğlen arası buraya gelebileceğiz. 75 liraya dışarıda bunu yiyemez. Burayı açtıkları için teşekkür ederim.
Gerçekten çok düşünceli bir hareket. Başkanımıza gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ve normal bir restoranta karşılaştırırsak gerçekten bol koyuyorlar. Hani porsiyonu çok güzel ve fiyatı da çok uygun. Öğrenciler için gerçekten çok düşünceli bir hareket. Çok teşekkür ediyorum.
Yemekler zaten çok iyiydi. Hiçbir yerde böyle bir şey yiyemezsin. Hem ekonomik hem doyurucu. Bence çok iyiydi.
Ben çok güzel buldum. Yani her şey için teşekkür ediyorum Sayın Başkanıma. Biz her zaman ne yiyeceğiz diye düşünüyorduk bu ekonomide. Paramız da o kadar fazla olmuyordu. Ama burada 4 çeşit yemeği 75 TL'ye bulmak çok uygun yani. Tekrardan teşekkür ediyorum Sayın Başkanıma.
Çok güzel, hem uygun hem de yemekler de çok lezzetli ve doyurucu. Dışarıda yemek hem 3-4 katı hem de sağlıksız, nasıl yapıldığı bilinmiyor. Doyurucu değil. Konum açısından, yemekler açısından, fiyat açısından çok uygun.
Ben çok teşekkür ederim. Çok güzel bir imkandı. Bu imkanlardan ötürü de çok teşekkürler.
Bence fiyatı çok güzel. 75 TL özellikle dışarıda 2 ya da 3 katına fiyatlarda ürünlere ulaşabiliyoruz. Çok beğendim.
Yemekler bence çoğu restoran kalitesine göre çok daha iyi. Bize bu imkanları sunan Mesut Başkanımıza teşekkür ediyorum. Antalya'nın geleceği Kepez'dir.